Survivor'da bu haftanın 3. elenme adayı bakın kim oldu? Birleşme Partisi'nden sonraki o olaylı konsey. Ortalık birbirine girdi. Bakın bu haftanın 3. erkek elenme adayı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da dokunulmazlık oyunlarından sonra yapılan mini oyunla birlikte yarışmacılara Türkiye bileti verilecek. Ve bu biletten sadece birkaç tane kaldı. Bu yüzden yarışmacılar şu an çok gergin durumdalar. Ve hepsi kazanabilmek için ellerinden geleni bile yapıyorlar. Aslında herkes için önemli olan şey şu an Türkiye'ye gidebilmek. Potaya girilmiş, girilmemiş, konseyde ne olmuş kimsenin umrunda bile değil. Bunu zaten konseylerin sakin geçmesinden de görebiliyoruz. Fakat bu konsey pek olarak öyle geçmeyecek. Çünkü hem Türkiye biletinin azalmasıyla birlikte hem de bazı isimlerin takıma o kadar çok katkısı yok ki bu yüzden ortalık karıştı. Bu haftanın 3. dokunulmazlığını mavi takımın kaybedeceğini bir önceki videoda sebeplerle birlikte size anlatmıştım. Şimdi tekrardan uzatmayacağım. 3. dokunulmazlığı kaybeden takım maviler olacak. Zaten maviler kaybettiği zaman potaya girecek isim aslında çok netti. Fakat Volkan zaten her türlü potaya gireceğini bildiği için bir kahramanlık yaparak beni yazın dedi. Fakat makus tali maalesef ki çok da uzatamadı. Bu haftanın 3. erkek elenme adayı mavi takımdan Poyraz olacak. Arkadaşım sence Poyraz elenme adayı olmayı hak etti mi? Ya da ondan önce Yusuf'un ya da Batuhan'ın mı potaya girmesi gerekiyordu? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi lütfen unutma.